Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilin bakalım ne yapıyoruz. Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar artık bu kanalda hem Toca Life hem de Brawl Stars videoları çekeceğim. Hadi bakalım geçelim. Savaş topu oynayacağız ve ben Penny ile abim de Mortis'le oynayacak. Hadi bakalım. Oo, çok arkadaşlar burada tüm maçları kazanmaya çalışacağım. İnşallah kazanırım. Ee, ne yapalım artık? Kenji var bizim takımda. Onlarda da Frank var. Neyse bizim e, iyi bari tüm karakterleri iyi. Ben öldürme işini en çok seviyorum. O yüzden öldürme işini ben yapacağım. Hadi bakalım. Penny'nin uzaktan vuruşunu seviyorum. Çok iyi vuruyor. Evet, yeniden öldürdüm ve topu alayım mı?
Biz yok ya kanka.
Evet, gol attım. Arkadaşlar çok kolay oldu bu benim için. Biraz sessiz kalmış olabilirim. Çok özür dilerim. Üçünü de aynı anda öldürdük hepimiz. Hadi bakalım bir gol atışı yapalım. Gol. Oo, maç bitti ve kazandık arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde kazandık. O yüzden yani kendimi tebrik ediyorum.
dokuz on bir sen.
beş kişiyi öldürmüşüm. Kenji sıfır kişiyi, abim de be, ay bir kişiyi öldürmüş. Hadi bakalım bin sekiz yüz kupa olmaya çalışacağım. Sizce olabilir miyim arkadaşlar? Bilmiyorum ben de. Evet, bin yedi yüz elli üç kupa oldum. Evet, bakalım şuna da. Ee, bu arada arkadaşlar Stu'yu açmaya çalışıyorum. Ondan dolayı biriktiriyorum. Karakterlerimi size göstereceğim bir on saniyelik hemen. Hemen göstereyim. Şimdi bende hepsi var bunların. Şu kadar hepsini gö- göstereyim. Bu karakteri açtım. Yeni geldi ve hemencik açtım. Yeni gelen bir tane daha ama bir üç dört ay önce çıkmıştı bu. Bu kupa vermediği için kullanmıyorum. Bu ikiz kardeşleri birisi açtı bana. Hadi bakalım. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Ben videoyu durdurmuşum ve maça bile başlamışım yani. Ondan dolayı öldüm. Kendim ne yapabilirim?
Ya sen beni mi öldüreceksin?
Aa, öldürdü. <laughs> Sen beni mi öldüreceksin dedin, öldürdü bile.
Ya ne yapayım, ultisi varmış.
Ya iki kişi saldırıyorlar ama iki kişi saldırmasınlar, tamam mı? Ben öyle ve onları yenerim ki. Neyse arkadaşlar, neyse. Zaten bir şey diyeceğim. Bugün Toca Life videosu da gelecek. Bugün üst üste iki tane video atacağım. Çünkü arkadaşlar iki üç aydır video atmıyorum yani, o kadar.
Hayır, hayır girmemiş.
Şeyim. Öldü mü kız?
Girmemiş attığım gol.
Nasıl?
Şimdi attım.
Bak amma gol attı.
Belki almanın anlamı çok büyük bir şey.
Ne? Acaba anlamı çok büyümüş isminin.
Sen Penny'ymiş.
Gol attım. Ve maç bitti.
Yıldız oyuncu sensin.
Hem beş kişiyi öldürdüm, hem gol attım. Yani
Gel bundan sonra full tekrar oyna, tamam.
tamam. Evet, Penny ile şeyim bitti, o yüzden göreve gideceğim biraz, birazcık özür dilerim. Evet, Ender Ender. Süper Ender. Şimdi ya bunların hiçbirini yapmak istemiyorum biliyor musunuz? Şimdi ya, ya zaten az görevim var, yapmayacağım. Bir kerelik yeni karakteri kullanacağım. Hiç kullanmadım bunu çünkü. Haydi bakalım geçelim. Arkadaşlar bu arada bu YouTube videosunda size bir şey söylemek istiyorum. Bazıları Gamze'yi etiketliyor benim videolarımı. Gamze Kart'ın ne alaka arkadaşlar? İnsan yani bir şey demiyorum çünkü hayır, YouTuber'cıları etiketlemeyin arkadaşlar. Ben istemiyorum.
Sen de sen de oha ama. Sen de Byron.
Evet. Yani öldürüyorlar bizi. Sandy falan var ya.
Ya sus lan, daha yeni oyuna başlamışsın, çok bir şey bilmiyor. Ben ben koyayım.
Arkadaşlar yeni oyuna başlamadım. Ben sadece bazen girdiğim için kupa sayım bu kadar az arkadaşlar. Ondan dolayı. Yani.
Git at şu golü. Git at, git at.
Başka nedeni yok. Evet. Gol girmedi ya. Ya oğlum ama ya. Böyle bir şey olamaz.
Sen de içindeki ultisine girmedi.
Sinirlenmeye başladım. Evet. Hepimizi öldürdük bu arada. Evet. Evet, gol attık arkadaşlar. Ve şu an çok iyi bir golle kazandık. Yani. Ya yanlışlıkla tekrar oynaya basamadım. Arkadaşlar on yedi olmuşuz. Evet, gizemliyi açtık. <gasps> Karakter. Ne? Karakter değilmiş ya. Colt'un kostümüymüş. Bakın arkadaşlar, bana bende Rita'nın nasıl bir kostümü var. Şu kostümü çok seviyorum.
Bay bay.
Şu kostümü de var, şu kostümü de. Ama en sevdiğim kostüm bu arkadaşlar. Bir de bende şunun kostümü değilmiş ya. Yokmuş bunun kostümü. Bunun. Evet. Bir yanın kostümü var ve çok tatlı. Bu var, bir de bu var. Bunu istiyorum ben. Ama neyse diyorum bakın. Ee, neyse arkadaşlar, bir maç daha sonra artık kapatırız diye düşünüyorum kamerayı. Edgar'la oynayacağım.
Bu arada o gördüğünüz gizemli karakteri ben açtım. Kız olan.
İkizleri de ben açtım.
Evet, ikizleri o açtı. Gizemli karakteri ben açtım.
Bir de diyor biri açtı diyor.
Arkadaşlar
Biri açtı. Biri.
biri açtı. Evet, biri açtı. Neyse arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Bu turda asla ölmek istemiyorum. Ve e, ben artık Spike açmak istiyorum ve Spike açamıyorum. Yeter ya. Spike bende açılsın. Olmuyor. Mesela karakter değiştire tıklıyorum. Diyor ki no, no. Bir kere kullandığınız hakkınızı. Oğlum on on tane hakkım yok muydu? Şaka yaptım bu arada. Oğlum bak, iki kişi saldırmayın la.
Allah belanı versin.
Arkadaşlar şu iki kişilik saldırıları hiç sevmiyorum.
Ölüyor bir de.
Çünkü kendilerini bir şey sanıyorlar. Böyle iki kişi dalıyorlar.
Crow. Crow gelme. Crow gelme.
Değil mi ya? Mesela biz bir kere üç kişi dalmıştık birisine. Ama sonunda ben ölmüştüm sadece. Evet arkadaşlar, böyle şeyler yapıyor bazıları. Ay neyse, şu an sizin de canınızı sıktırmak istemiyorum benim o kötü anılarla. Evet. Bir kişi öldürdüm.
Havadan gelip de.
Bir kişi öldürdüm.
Yok. Ha, bir kişiymiş.
Evet, bu maçtan sonra zaten videoyu bitiririm demiştim. Ve
Ben de altı yüz kupa oldum.
hı hı.
Ha.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Sonraki videomuzda e, çok heyecanlı şeyler olacak.
Gizemli! Gizemli!
Bir diziye başlayacağım arkadaşlar. Sen baş. Ya arkadaşlar işte yeni bir diziye başlayacağım Toca Life videosunda.
Görüşürüz.
Ee, görüşürüz aşklarım, civciklerim. Bay bay.